Evet, merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ben gayet iyiyim. Havanın sıcaklığı haricinde herhangi bir problem yok ama böyle ufaktan da esince inanın ki doğa tadından yenilmiyor. Bugün Teoman abinin, Kült T V'nin karavanının önündeyiz. Ama kendisi bugün aramızda yok. İnşallah yakın bir zamanda aramızda olacak ve beraber yine video çekeceğiz. Bugün ne yapacağız? Kendi yaptığım e, bir survival kit var. Biliyorsunuz ben survival kitlerin hastasıyım. Survival kitleri çok seviyorum. Ee, birçok kez de tanıttım bazı survival kitleri, hazır kitleri özellikle. Kendim de bu tür kitleri yapmayı çok sevdiğim için kendi kitimi tasarlamaya karar verdim. Bunu da nasıl karar verdim? Yani bir hazırlık çantası yapıyorum, bug out bag yapıyorum, kaçış çantası da diyebilirsiniz artık ne derseniz deyin. Onun içerisinde çok da fazla yer kaplamayan, bana ışık verebilecek, ateşimi başlatabilecek, barınak olabilecek ya da dışarıya işaret verebileceğim ürünler olsun istediğim bir kit vardı. E, satın almaya kalktım. beş altı bin lira fiyat çektiler. Dedim ki ya bu kiti ben yapabilirim. Sonra girdim A yüz bir'den sağdan soldan internetten topladığım, derlediğim ürünler var ki birçoğunda internete bile ihtiyaç duymadım. Yani bir milyonculara girip topladığım ürünler de var içinde. E, çok kaliteli değiller ama acil durumda iş görürler mi? Görürler. Benim için yeterli. Tek sefer kullanabileyim kafi. Beni o acil durumdan kurtarsın kafi. Dilerseniz hep birlikte bugün sevgili dostlar benim yaptığım Survival Kit'i izleyelim. Bu arada zaten daha önce bu kiti göstermiştim canlı yayında ama videosunu çekebilmek yeni nasip oldu. Hadi arkadaşlar başlayalım. A yüz bir'den satın aldığım bir suluk var burada. Suluk diyorum ben artık. Matara, siz ne derseniz deyin. Ee, biraz kalın plastikten yapmışlar. yedi yüz mililitrelik bir e, suluk. Aynı zamanda sızdırmazlık özelliği de var. Yani içerisine su koyup daha sonra bunu yine kullanabiliyorsunuz. Hatta kitin bunun içerisine koyulma sebebi de oydu. Yarın bir gün bir lazım olur bir şeyde kullanırız diye. Açmayla başlıyorum. Açtık. İçerisinde birçok hazırlıkçının işini gören, yine Type-C ile şarj edebildiğimiz, ne derler? Böyle şuraya yapıştırabilir miyiz? Şuraya yapıştırabiliriz. Mıknatıslı, şöyle üç kademeli, hatta öyle sinyal de verebildiğimiz, maden suyu açıcı olan, içerisinde yine karabinası olan ee, bir el feneri. Fener, el feneri dedi ya, bu bir fener. Fener var. Geliyoruz. Bazı notlar almak için bir kaleme sarılmış kağıt. Bunun da etrafına ince bir bant çektim.
Şöyle göstereyim. Basit IKEA kalemine sardığım bir e, kağıt. Yine bu kiti de günlük hayatında kullanabilirsin. İşine illaki yarar. Çantanın bir kenarında dursun. Çok da ağır değil. İkincisi oydu. Üçüncüsü, üzerine mumlu ip sardığım bir adet çakmak. Bu mumlu ip de daha sonrasında işinizi görebiliyor. Çakmak zaten ate- ateş başlatmak için ihtiyacımız olan şey. Şu an elimde medeniyeti tutuyorum biliyorsunuz. Ateş bulunduktan sonra gelişmeler hızlanmıştır. Şu an bu da var elimizde. Geldik. Yine ateş için. Yine ateş için. Kalın nargile şey diyebiliriz buna ya. Nargile folyosuna sarmış olduğum fire starter var. Ee, beyaz ya da tablet çıra olarak geçen bir şey bu. Şöyle göstereyim kameraya. Tablet çıra olarak geçiyor. Yine bunu kalın bir e, heh, şöyle kapatalım ucunu da sıcakta falan eriyip akmasın. Öyle bir ihtimal var mı bilmiyorum ama ihtimal ihtimaldir. Dışarısında kalın nargile alüminyum folyosu var. Şöyle bir şeker kutusu var. Bunun içerisine pamuk koyup ateş başlatıcı olarak da kullanabilirsiniz. Yine içine ilaçlarınızı da koyabilirsiniz. Reklam aldık üzerine. <laughs> Selçuk abiye de buradan selamlar. Geldik piyasadaki en ucuz çok amaçlı çakılardan bir tanesi var. Üzerinde yıldız tornavidası var. Şöyle açalım. Şöyle gösterelim. Oğlum o kadar şey ki böyle. Ya bunu delme amaçlı koymuşlar ama delmez. Üzerinde farklı fonksiyonları var. Turbüşonu var. Yine aynı şekilde konserve açacağımız mevcut. Bizim için önemli olanlar bunlar zaten. Konserve açacağı falan. Maden suyu açacağı. Makas var içerisinde yine. Bıçağı, testeresi falan fişman. Bu bayağı iş görecek ürünlerden. İki tane testere koymuşlar ama şu testeresi gayet güzel. Yani şu gayet iş görür. Dediğim gibi bu acil durumlarda kullanmak için en ucuz şekilde yapılmış bir survival kit. Geldik içine peçete. Bir yerinizi silersiniz. Belki bir yerinizi silersiniz. Belki bir yerinizi, belki ateş başlatırsınız. Bilemem. Geldik içerisinde kolonyalı mendiller. Bunu dönercilerden topladığımız mendiller. Yine her zamanki gibi.
Yani bu bileklikte, survival bileklikte kullanılan ama benim düdük olduğu için kullandığım ya da kemer tokası yapmak için kullandığım bir e, aparat oldu. Yine uyarı verebiliyoruz bununla. Sinyal verebiliyoruz. O güzelliği var. Geldik, burada bir iğne iplik seti var. İçerisinde farklı renklerde ipliğin olduğu, e, düğmelerin olduğu, filketenin olduğu, yani çengelli iğne mi diyorlar buna? Çengelli iğnenin olduğu, içerisinde küçük bir iğnesi var. Olduğu bir dikiş seti. Yine benim için önemli şeylerden bir tanesi uzay battaniyesi. Bunun özelliklerini biliyorsunuz. Şu an kartlar sekmesi de çıktı. Bunun nasıl kullanıldığını anlattığımız, ne amaçlara yaradığını anlattığımız bir video çektik. Uzay battaniyesi. Yine işimizi gören battaniyelerden bir tanesi. O dandik battaniyelerden değil bu arada. Nispeten daha kalın ve daha kullanışlı battaniyelerden. Bunlardan biliyorsunuz sevgili dostlar, su toplayabilirsiniz, işaret verebilirsiniz, barınak yapabilirsiniz. Yine birçok özelliği ki ben bunu barınak olduğu için buraya koydum. Birçok özelliği içinde barındırıyor. Geldik, bunu normalde koymak istemiyordum ama yine de koydum. Isıtıcı pet. Bu da işinizi gören şeylerden bir tanesi. Bunun içindeki şeyi çıkarıyorsunuz, yapıştırdınız ve ısıtmaya başlattı. Öyle bir güzelliği var. Yani hele de benim gibi eliniz problemliyse, şu elim çok problemli benim. Ee, biliyorsunuz kesme, dikilme olayı yaşandı o elde. Ve o yüzden de bu elin sıcak kalmaya ihtiyacı var. Sonra bir adet yağmurluk. Doğaya saygılıyız da birader sen de benim videoya saygılı ol. Bir adet yağmurluk sevgili dostlar. Yağmurluğu da içine ekledikten sonra survival kitimi tamamladım. Ben bunun hepsini sevgili dostlar iki yüz elli T L'ye tamamlamıştım. Yaklaşık üç ay önce. Şu an taş patlasın dört yüz lira olsun. Bir survival kit için, ki daha da ucuza bulabilirsiniz birçok şeyi. Bir survival kit için ee, gayet uygun bir fiyat. Yani şu suluğu aldın çıktın içerisinde bu ekipmanlarla. Kaçış çantanın içerisinde. Gittiğin yerde barınağın var, ateşin var, güvenliğin var her şeyden önce. Işığın var. Isınabiliyorsun. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Tüfeği de buna sıkıştıramayacağıma göre bence hazırlıkçılar için gayet yeterli bir survival kit oldu. Sen olsaydın bu kitin içerisine neler koyardın? Yorumlarda sevgili dostum yaz ve ben de bu kiti ona göre güncelleyeyim. Bunun gibi kırk tane daha kit var elimde. Kendi yaptım. Onları da böyle tek tek tanıtacağım. Ee, Teoman abiye de teşekkürler. <laughs> Karavanın önünde video çektik. Çöktük karavanla bir videoluk. Ee, yapacak bir şey yok artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benim için önemli olan şeylerden bir tanesi bu videoya yorum yapıp hype, hype edebilmeniz. Hype bu videoyu ön plana çıkarıyor. Yani daha fazla hazırlıkçıya ulaşma imkanımız var YouTube'un e, yeni politikasıyla. Umarım sevgili dostlar video hoşunuza gitmiştir ve bu videoyu hype edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Unutmayın ki ihtimal ihtimaldir.